Zordur.
Hı hı.
Kişilerin sıralaması bile önemli olan bir ekipten bahsediyoruz ki herkes çok iyi niyetli ekipte ve herkes birbirini çok yapıcı eleştiriler yapıyor. Kesinlikle mesela bir, bir şaka kötüyse kötü olduğunu bunu söylemek zorundasınız. Ha ama eğer kişi bunu iyi olduğunu düşünerek ısrarla anlatmak istiyorsa onu denemesi gerekiyordur. Bazen çünkü şöyle bir şey de olabilir.
Doğru.
Öyle bir şekilde anlatır ki hani onu öyle mesela size anlatırken onu ben, ben mesela taklit yapmayı çok seviyorum.
Hı.
Sahnede de taklitle anlatmayı çok seviyorum. Bunu mesela kelimeyle anlatırken e, bazen karşı tarafa o anlatımı aktaramayabiliyorsunuz. Ama mesela ben buna inanıyorum. Mesela şakam güzel olacak dediğimde bazen eleştiriyi çok dinlemeden yok ya deneyeceğim ben bunu deyip çıkabiliyorsunuz. Ama ben fikir alma konusunda e, çok doğru olduğunu düşünüyorum. En azından bizim ekibimizin içinde çok doğru olduğunu düşünüyorum. Fikir almamız gerekiyor.
Bir şey soracağım. Şimdi e, Türk e, kafası farklı tabii.
Tabii.
İngiliz kafası farklı, Amerikalı'nın kafası farklı. Amerika'da stand-up yapanlar da var. E, birçok yerde de var.
Hı hı.
Oradaki espri anlayışı da farklı tabii. E, mesela şey vardır ya işte e, bir kadını çok seviyorum, on senedir evliyim, umarım karım duymaz.
Hı hı.
E, yani bu bir, mesela bir Amerikan kafası bir şaka bu.
<laughs>
E, şimdi Türkiye'de e, bunu yapan insanlar var.
Evet.
Ben birebir izledim İstanbul'da, e, Kadıköy'de izledim.
Hı hı.
E, oturmadığını bildiği halde de zorluyor. Yani o olmuyor ama zorluyor. E, ve bir kitle oluşturmaya çalışıyor ve bence de çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Yani ben eleştirmek için söylemiyorum. Senin de böyle zorladığın e, esprilerin var mı?
Hı hı.
Yani ya da zorladığın bir e, şey tekniği var mı? Yani espri tekniği var mı?
Benim şöyle, e, ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim. Mesela bir şey deniyorum. Diyelim ki o gösteride ilk defa anlattığım şey olmadı. Yani istediğim reaksiyonu alamadım. Belki bir sonraki gösteride ben format değiştiriyorum. Mesela aynı şekilde denediğim çok nadirdir. Çünkü genelde e, bir seyirci onu almadıysa diğer bir seyircinin alma ihtimali de düşüktür. Ama onu ben şakamın komik olduğunu düşünüyorsam formatını değiştirmek yoluna gidiyorum. Yani başka şekilde anlatıyorum onu.
Anladım.
üç dört farklı formda bunu deneyerek ısrarcı olduğum şakalarım ve tutturduğum şakalarım var. Hani hah, oldu çok güzel oturdu şu an dediğim şakalarım var.
Ee, yine birkaç soru daha alayım buradan. Bu, aa, bu arada süremiz bitti. <laughs> Ne ara bitti ya?
Aa,
Bir, bir saat olmuş. Ne ara bitti?
olmuş mu o kadar?
Bitirip tekrar geliyorum. Arkadaşlar toplu halde gelin. Gelin gelin.
Tamam.
Kapatıyorum, gelin.
<laughs> Tamam.
Biz yine süreyi bitirmişiz. E, kusurumuza bakmayın. Yani dikkat edemedik. Son yirmi saniyede yakaladım ben. E, tekrar e, gelirseniz e, merhaba <laughs> merhaba. E, kusura bakmayın. E, süre bitti. Rüya, seni tekrar alayım ben. Şu kaçırdığımız son sorular, Melek Hanım'ın bir sorusu vardı.
Evet, geldim. Merhaba tekrardan.
Onun üstünde birkaç soru vardı. Kaçırdığımız sorular varsa e, onları tekrar alalım. E, <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tabii.
E, oo, e, tamam. E, en son ne, ne, ne diyorduk biz? Ha, senin kitlen kim? Yani bir kitlen var mı? Yavaş yavaş böyle bir şey oluştu mu? Ve şey, jenerasyon ne?
Tabii ki oluştu.
Yani mesela genç arkadaşlar mı, daha orta yaş mı? E, bunlar beyaz yakalı mı, mavi yakalı mı?
Orta yaş.
Ne, ne bunlar?
Genelde beyaz yaka orta yaş benim kitlem.
Hmm.
Ee, çünkü hani hem işte evli olmamın, çalışıyor olmamın, kendilerinden biraz daha bir şeyler bulan bir kitle. Ee, biraz daha böyle e, daha ciddi bir kitleyi güldürmeyi seviyorum galiba. Ee, yani hoşuma gidiyor.
Zor.
Evet, onlarla etkileşimim daha farklı oluyor.
E, bir şey var mı? Mesela biz bizde de oluyor. E, mesela doğaçlamada çok karşılaşıyoruz. Mesela bir tane adam vardır orada. O habire bir şey söyler. Böyle laf atar. Bozmaya çalışır. Yani öyle o hackleyen bir e, e, kafa vardır onda. Yani o sürekli oradan bir şeyler atar. Ne yapıyorsun bu adamla?
Tabii.
Ne yapıyorsun bunları? Dövüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle nasıl idare ediyorsun?
Yani şöyle aslında videolarda falan da izlediğimde e, onu bazen düşünüyorum ki ben buna ne kadar sakin kalmışım. Yani <laughs> hani bazen gerçekten öyle tepkiler oluyor ki özellikle bir şey anlatırken siz sormadığınızda sizin şey, mesela daha önce izlemiştim. Şöyle bir şey olay gelmişti başıma. İkinci kere anlattığım bir hikayem. Daha önce izlemiş hikayeyi seyircilerden birisi. Ben tam mesela onunla ilgili işte soru soruyorum seyircilere. Benim şakamı orada şak diye bana söyledi. Dedi, yani seyirciye soruyorum. Sonra çünkü e, ters köşe yaparak seyircinin verdiği cevaptan farklı bir cevap vereceğim ben onlara ve seyirci gülecek. Orada mesela hani yaptığım şey, aa izleyenler belli oldu falan diye şaka yapıp o şaka bitti mesela. Siz ısındırdınız, ısındırdınız, ısındırdınız. Punchline'ı başka biri size güldürmeden çaktı geçti, bitti.
Yani mesela bu ciddi bir troll.
E, e, ne yapalım onlara bir, bir şey söyle. Yani <laughs>
Seviyoruz. Onları da seviyoruz. Çok seviyoruz. Seyircimiz iyi ki var. O şaka biter, başka şaka gelir. O sadece o anki bir dakikayı yok eder. Ama sonuçta biz eğleniyoruz yani. Amaç bizim eğlenmemiz. Seyircimize asla kızmıyoruz.
e, tamam, bir tiyatro oyununda oynamak ister misiniz gibi bir soru vardı şurada. Bir tiyatro oyununda rol almak ister misin? Yoksa sadece stand-up mı?
Yo, eskiden de zaten gerçekten amatör olarak ilgilendiğim için e, yani fırsat bulabilirsem çok isterim. Çünkü tiyatro bence çok keyifli. Hani stand-up'ta yine kendinizsiniz. Bir şekilde kendi personanızı koyuyorsunuz. Ama tiyatroda farklı farklı birçok karaktere girmek yani bence çok keyifli, çok keyifli. Farklı bir hayatı orada kısa bir sürede olsa yaşıyorsunuz. Hatta çalışırken provalarda yani farklı birine bürünmek bence çok güzel. Ben isterim. Teklif edecekseniz okey yani varım. <laughs>
Tamam, e, tamam gel Rüya.
Tamam hocam. Seve seve.
Şeyden sonra, koronadan sonra bir e, böyle üç kişilik, beş kişilik bir şey yapalım. E, zaten bizden biri e, reklam yapmış, okumuyorum, yapmayın.
Seve seve.
Bizim reklamımızı yapmayın. Öyle bir şey yok. E, şey, şöyle demişler, e, reklam kokacak ama demişler. Evet, e, hemşinliler olarak, demişler, Kobat'taki hemşinliler olarak sahnemize kavuştuğumuzda Kobat'ta bir oyun e, sizi izleyelim falan gibi bir şey söylemişler.
Koksun.
E, hatta bizce ekipte size geliriz <laughs> demişler.
Keşke.
<laughs> Pazarlık mı yapıyorsunuz?
Bekliyoruz zaten. Kesinlikle bekliyoruz. Misafirimiz de olun, gelin.
Bir, yok, zaten e, konuşmuştuk hatırlıyorsan, o ara bizim bir oyunumuz vardı, o yüzden gelememiştik. E, kesinlikle oluruz.
Ha, biliyorum.
E, Pınar'ıma katılıyorum, lütfen gelin demiş. Ön hazırlık yapıyor musunuz demiş Ferhat Bey e, çıkış çıkmadan önce. Reklam yapalım.
Ön hazırlık şöyle. Prova diye bir şey yok. Yani çünkü stand-up seyirciyle yapılan bir şey. Hani en fazla yapabildiğiniz işte prova kendi aranızda olan o antrenman dediğimiz etkinlik olabilir. Ama onun dışında yani sizin tek başına evde oturup da bu hikayeyi böyle kendi kendinize ben anlatmıyorum. Çünkü bir seyirci olmayınca o reaksiyonu alamıyorsunuz. Stand-up direkt sahnede onu biraz pişerek yapmanız gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
E, Rüyayı tiyatroda görmeyi çok isteriz demişler. Ulan biri bir şey attı, kuyuya taş attı.
Teşekkür ederim. Ben de çok
E, Bu arada senin bağlantın, senin bağlantın böyle bir kopuyor gibi bir şeyler oluyor.
Bir sıkıntı görünmüyor aslında bağlantı ama.
Stand-up yapmayan hemşehriler de gelir demiş.
Nasıl?
Ben geleceğim mesela. Buralar bir, bir kaynıyor hocam bura.
<laughs>
Sıla geliyorsa ben de gelirim demişler. Gelin bekliyoruz arkadaşlar. Kobat'ta e, bu işler bitsin. Hep beraber oturalım, çayımızı kahvemizi içelim. Sohbet edelim, geyik yapalım. E, umarım
Evet, çok keyifli.
umarım kısa bir zamanda biter.
Hatta bizim ekibi, ekibi toplayayım geleyim ben. Böyle bir söyleşi tadında bir şey yapalım.
Tamam, tamam. altmışa yakın adam var e, bizde.
Oo, çok iyi.
Öğren, öğren,
Tamam, biz altmış kişiye gösteri de yaparız.
öğrencisi, oyuncusu, e, çocuklarımız var, onların velileri var falan filan. Bu yüzü de bulur. E, yani böyle sohbet havasında çay, kek, pasta e,
Vallahi çok güzel. Zaten oyunlarınıza geliyorum ben, biliyorsunuz.
biliyorum, biliyorum.
Hani şey olarak e, böyle bir sohbet ortamına da katılmayı çok isteriz gerçekten.
Bir de senin ilk gösterine hep beraber geleceğiz. E,
İnşallah şu süreç bir geçsin.
evet, şu süreç bir geçsin, e, bakalım ne yapıyoruz. Şimdi son olarak, e, yani çok da uzatmayın, insanların uykusu geldi, kaçacaklar birazdan. E, e, son sözlerini alalım, son sözlerini alalım ve bitirelim.
Son sözlerim e, stand-up yapmak isteyen insanlara belki söyleyeceğim şeyler olabilir.
Aha.
E, katılmak isterseniz aramıza, sahnemiz herkese açık. Yani biz...
Aa dur, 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 son sözlerini almayalım. Bekle bir.
Tamam.
Seyirciden gelen sorular var.
Tamam.
Unuttum. elli dört yaşındayım. Geçmişte oyunculuk eğitimleri de aldım. Bu işi yapmak için neler yapmalıyım, nereden başlamalıyım demiş Murat. Burada şu anda. Nereden başlamalıyım?
Ha, bir kesinti oldu. Şöyle, e, bizim sahnemiz herkese açık. E, nereden başlamalıyım derseniz, eğer hedefinizde stand-up yapmak varsa, e, öncelikle az önce bahsettiğim o draft etkinliklerimizi takip etmeniz, Stand Up Ankara'nın sayfasından biz bireysel olarak da paylaşıyoruz. Benim sayfamdan da, Stand Up Ankara'nın sayfasından da. Onları takip ederek draft etkinliklerimize muhakkak beş dakikalık bir setinizle, e, komik olduğunu düşündüğünüz, beş dakikalık anlatabileceğinizi düşündüğünüz bir setle gelip bize önce onu anlatmanız. Daha sonra sahnemiz, hani bizim süzgecimizden geçtikten sonra sahneye e, çıkabilirsiniz. Yani sahnemiz kısacası katılmak isteyen herkese açık.
Tamam, bir soru daha vardı. D R Hoca, selam, ben ekibinize dahil olmak isterim. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Cevabını vermiş olduk.
Verdim.
Ee, Kalispera, stand-up eğitimi veren bir yer var mı?
Hmm.
Ee, siz eğitim veriyor musunuz?
Yok, stand-up eğitimi gibi düşünmeyin bunu. Stand-up tamamen kendinizle yapabileceğiniz bir şey aslına bakarsanız. Ama ekip anlamında bir ekibe dahil olarak yeni başlayanlara tavsiyem direkt tek kişilik gösteriyle çıkmaktansa bir ekiple beraber bunu yapmaları çok daha keyifli ve daha doğru bir şekilde ilerleyecektir. Sonuçta tecrübeli insanlardan biraz daha.
Ofansif, ofansif mizah son dönemde çok tartışılır oldu. Bir sürü de olay çıktı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mizahşör. Sanırım kendisi de e, e, stand-upçı e, bir arkadaşımız.
Şöyle, evet, şimdi şöyle e, ofansif mizah e, ya çok ince bir çizgi. Gerçekten çok ince bir çizgi. Özellikle Türkiye'de çok ince bir çizgi. Ee, ben hani her fikrin çok rahat konuşulabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkesin her şeyi rahatlıkla konuşabildiği bir alan olması gerektiğini düşünüyorum. Ama çok ince bir çizgi. Çünkü e, Türkiye'de hassas noktalar var. O hassas noktalara dokunurken doğru bir dille dokunmak gerekiyor. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Hani bu çünkü ofansif mizah yapacağım derken hakaret etmemek gerekiyor mesela.
Ama ama ofansif yapınca o doğru dil dediğin şey değişiyor işte.
Ee,
Yani ofansife dönüştüğü anda e, doğru dil ortadan kalkıyor.
heh, heh,
Doğru olamaz o. Yani niye? Çünkü tersten bakacaksın, tersten vuracaksın.
evet,
E, bütün bunları yaparken de doğru söyleyemezsin.
evet, evet.
Yani ya da o doğru dediğin çizgiden konuşamazsın. Ya yapmayacaksın?
Şöyle aslında doğru, doğru dilden kastım hassas bir dil. Yani bunu çok zekice yapmak gerekiyor. Ve bu mesela Deniz Göktaş dediğim arkadaşım bence bunu şu an Ankara'da, İstanbul'da da çıkıyor. Çok iyi yapıyor.
Biliyorum, biliyorum.
Çok güzel bir şekilde yapıyor. Ee, aslında doğru kelimesi şöyle yanlış oldu. Bunu çok doğru bir şekilde yapıyor derken e, ofansifte kırmadan, üzmeden ofansif de yapabilirsiniz. Mesela Deniz çok güzel noktalara değiniyor. Ee, rahatsız edici şeyler anlatıyor. Ama insanlar rahatsız olurken gülüyor. Bunu yapabilmek bir meziyet. Herkes ofansif mizah yapamaz.
Evet, yapam yapmamalı zaten. Yani yapamıyorsa yapmamalı işte.
Evet, evet.
Olmayınca bir sürü tantana.
Olmayınca olmuyor o.
Neden tüm stand-up yapanlar video parodi çekme eğilimindeler demiş Mehmet Özlem T R.
Ben de öyleyim. Evet doğru, ben de öyleyim.
Evet, sana da.
Aynen, çünkü şöyle e, sahneye çıkıyorsunuz, bir şeyler anlatıyorsunuz. Kafanızda hep bir şeyler dönüyor. Ee, yani hep bir hikaye, her şeyden bir şey çıkarma. Her şeyde sahnede, bazen sahnede anlattığımız şeylerin videoya dökülmüş halini sizi, yani bu biraz da sosyal medyayı aslında kullanmak istemeyle alakalı. Yani siz ne kadar çok video paylaşırsanız e, kitleniz de o kadar oluyor.
Anladım.
İşte o videolar aracılığıyla belki kitleye ulaşıp gösterinize davet etme şansınız oluyor, çağırma şansınız oluyor. Yani bu biraz da bir istekle alakalı bir şey. Ben mesela Instagram'ı biraz geç kullanmaya başladım.
Yani ama keyifli, yani keyif verdiği için aslında bu komediyi hayata yansıtmayla alakalı. Kitle oluşturmak.
E, mizahşör bu arada arkadan mesaj atmış. E, teşekkür ederim demiş. Ofansifle ilgili soruyu gönderen arkadaşımız.
Rica ederim.
E, anneni mi çok seviyorsun, babanı mı? Yani tanıdığım biri mi bilmiyorum. Sıfatlı bir diye bir e, kullanıcı.
Yok, tanımıyorum da annemi.
E, hani böyle bir <laughs> sesle ilgili bir çalışma yapıyor musun demiş Sanat Akademi Çankaya.
<laughs> Çok net oldu.
Sesle ilgili bir çalışma yapıyor musunuz? Yani sesinizi
Yapıyorum. Ben yapıyorum. Ee, hani şey olarak nefes egzersizleri, ses açma egzersizleri normalde yapıyorum. Sahne öncesinde de yapıyorum. Genel anlamda yaptığım şeyler.
Stand-up gösterisi yapacak birinin iyi bir diksiyon ve artikülasyona sahip olması önemli midir? Okur yazar kırk iki.
Şimdi bu nokta aslında çok bence tartışılması gereken bir konu. Çünkü e, ben mesela diksiyonuma elimden geldiğince dikkat etmeye çalışan biriyim. Daha önce oyunculuk ve diksiyon eğitimleri de aldım. Yani bunu dikkat etmeye çalışıyorum ama eğer bu sizi olduğunuz özden uzaklaştıracak bir şekildeyse çok da buna gerek yok. Yani mesela şive üzerinden giden veya memleketini sürekli anlatan bir insanın işte hani o tamamen sahnedeki personasıyla alakalı. Bunu diksiyon ve artikülasyonu çok düzgün kullanmasına gerek yok. Hatta belki onun doğallığını bozacak.
Hı hı. Tamam.
Yani şive yapan birinin e, düşünsenize şimdi diksiyonunu düzgün kullanmaya çalıştığını, eğreti durur.
Evet. Zaten işin içerisine taklit falan girince diksiyon falan hak getire. Yani o işte.
Tabii, tabii. Ben sahnede mesela bazen kaybediyorum şeyi. Hani kalmıyor diksiyon falan.
Seyirciden gelenlerden son bir tane. Eda Güngör Korçak, dünkü arkadaşımız, dün yayınımıza katılan arkadaşımız göndermiş. Ee, sahnedeyken hiç beklemediğiniz bir anda sizi daha çok güldüren biri oldu mu? Ee, merak ettim demiş.
Hmm.
Yani öyle bir şey,
Kişi olarak öyle olmadı ama şey oldu mesela e, bazen işte seyirciyle interaktif yaparken sorduğum sorulara çok komik cevaplar geldiği oldu. O komik cevapları da benim daha komik bir şekilde dönüştürdüğüm olan anlar oldu. Yani istemsizce olan doğaçlama yaptığımız anlar oluyor.
güzel pas oldu. Sen de vurdun tabii, değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet, güzel.
Güzel paslar geliyor bazen.
Güzel. Ee, arkadaşlar okuyamadığımız ne olur bir şey varsa affedin. Ee, güncel konulara dokunur musunuz demiş biri. Ee, bir daha sormuştum demiş Arif Hoca.
Elimizden geldiğince. Elimizden geldiğince dokunmaya çalışıyoruz. İyi kötü bir gösterimizde hani e, atıfta bulunduğumuz noktalar oluyor.
Tamam. Ee, gözümüzden kaçan bir şey varsa affedin. Ee, yani bitirelim, on bir oldu. <laughs> Bir saat oldu hocam. Bayılırlar bunlar. Ee, senden şimdi bir şarkı dinlemeyi çok isteriz demişler.
Kim demiş onu?
Hicran. Yani ben aslında şunu isteyecektim. Şu Ederlezi'yi söylemişsiniz ya.
Evet. <laughs>
Yani kötü söylemişsiniz. <laughs> Ama e, ses çok benzemişti. E, yani var mı, yapabilir misin? Yani zorlamayalım. Yani varsa eğer bir şey söyleyebilir.
Taklit, taklit yapabilirim isterseniz. Normal bir ses tonu değil ama taklit, istediğiniz bir sanatçı taklidini yapmaya çalışabilirim. Yani Ahmet Aslan çok severim mesela.
Evet, bunu da gördüm.
Ee,
Gördüm. E, Ederlezi'yi bu e, bir de arbene mi çalıyorsun?
evet, Ahmet Aslan yapabilirim.
Bendir mi çalıyorsun?
Ben normalde yan, yan flüt çalıyorum, gitar çalıyorum. Çok amatör bağlama, hani böyle çok başlangıç seviyesinde bağlama çalıyorum ama bendir çok şey, o ritim olsun diye tamamen.
Rüya, sen beni kırmazsın. Şimdi bize bir şarkı söylersin bence. Bak hiç yani kırmazsın sen beni.
Tamam.
Bir, bir şey söyle.
Yok, kırmam, öyle şeylerim yoktur. Ben size şey taklidi yapayım. Ahmet Aslan taklidi yapayım.
Taklidi yapayım. Tamam.
Tak, taklit yapayım.
O, onu da yeriz yani. Yeriz yeriz. Tamam. Önemli değil.
Ya, <laughs> tamam yapayım. Şeyi söyle. Minnet eylememi söyle.
Evet, sessiz olun. Herkes sessiz olsun. Dinliyoruz arkadaşlar. Tamam. Sakin.
Sırat-ı müzra müstahim, gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârıma. Bugün buldum, bugün yarın, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktu şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kula, minnet eyleme. Böyle devam edip gidiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Seni tanımak çok güzeldi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, katılan izleyicilerimize de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ee, sağ olun.
Çok teşekkürler gerçekten kıymet verip katıldığınız için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben de.
Ee, İnanılmaz bir e, seyirci e, potansiyelimiz var. Bu on beşinci program ve on beş programdır burada olan arkadaşlarımız var. E, biz de bu süreçte böyle bir, e, bir şey yapalım dedik ama biz geyikten başlamıştı. Böyle ciddi bir şeye dönüştü, anlamadık o da.
Ee,
Bence çok güzel. Ben çok keyif alıyorum bu arada. Ee, canlı yayınlarınızı izlerken çok keyif alıyorum.
çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bitirmek istiyorum. Her defasında diyorum ki artık yapmayacağız diyorum. Sabah biri arıyor. Yarın akşam programa çıkabilir miyim diyor. <laughs> Tamam diyorum, yarın da yapalım. Öbür gün de yapalım.
Bence bitirmeyin, devam edin. Çok güzel. Konuların formatını da değiştirerek devam edebilirsiniz. Sanat üzerine, çünkü sanat çok hani geniş bir alan.
Evet.
Yani her sanatla uğraşan herkesle farklı farklı konularda konuşabilirsiniz. Bence çok keyifli.
Güzel, teşekkür ediyorum. Ee, çok incesin. Tekrar teşekkürler. Söyleyeceğin son cümleleri alalım ve bitirelim.
Gösterilerimize gelin öncelikle. Stand Up Ankara sayfamızı evet takip edin.
Oradan oradan.
Ee, beni takip etmeyenler varsa beni de takip ederseniz çok sevinirim. Gösterilerimizi dediğim gibi de şey yapıyoruz, paylaşıyoruz. Onun dışında e, bizden istediğiniz, mesela işlememizi istediğiniz konular olursa bana özelden de yazabilirsiniz. Mesela şu konuyu anlat sahnede. Bakalım ben o konuyla ilgili nasıl bir bakış açım olacak. Yazarım, denerim, bol bol vaktimiz var. Ee, onun dışında video paylaşıyoruz. Onları da izleyip yorum yapın. Çok seviniriz. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Rüyacığım görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Çok teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum.
Korona bitiyor.